Nasıl yumoş yumoşsun sen? Nasıl yumoş tatlı bir yavrusun ya. Üç gündür miyav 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 arıyorum, bulamıyorum. Sığınakta mı diye düşünürken elimizde mama kapları, su kapları derken duvarın diğer tarafındaymış, çiçeklerin içinde. Bir sağdan bir soldan geliyordu sesi. En son bu tarafta karar kılmıştım. Dedim galiba sığınakta kaldı. Kapıyı açar açmaz bu tarafa dönüp baktığımda hemen ayaklarımın arasına geldi eşek. Dedi hemen peşimden geldi, sahiplendi onu. Hiçbir yavruya kızmıyor benim kızım ya. Vallahi helal olsun. Güzel bir çorba yapmıştım ben de. İçine konserve karıştırdım. Birazcık ekmeğin üzerine çorba dökmüştüm. Çok güzel, minnak güzel konserveleri almış hanım teyzesi. Konserveyi kattım. Hepsi de yedi, nasıl da acıkmıştı. Şılıp şılıp suyumuzu da içtik. Fakat korkarım e, nörolojik F I P var galiba. Biraz Linda'daki belirtilerden var. O ortalama bu kadardı. Belki bundan biraz ufaktı ilk. Böyle bir sendeliyordu. Bir popiş tarafında böyle bir aksamalar falan bacaklarda oluyordu. Kalçaları tutamıyordu. Hafiften, çok hafif. Şey diye düşünmüştüm hatta. Belki bir yerden düştü, belki biri vurdu ya da böyle hafiften bir araba tekerine geldi falan diyordum ama maalesef öyle değilmiş. Umarım seninki geçici bir şeydir bebek. Çok güzelsin çünkü. Huyu suyu da çok tatlı. Sanki pudra yok ama sanki pudralanmış, fırçalanmış da tatlı tatlı bırakılmış. Ama üç gündür miyavlıyorsun burada. Maşallah tertemiz. Kendini de çok temiz tutuyor. Evet. Kaç saattir buradasın bakalım? <laughs> En azından duvarın bu tarafında. Damla. Ay kurban olurum. Az önce senin annenin videolarını buldum, biliyor musun? Doğum yaptığında gelmişti kuzum. Ben kum almayı unutmuşum, hemen poşet getireyim. Evet, şurayı da gösterelim arkadaşlar. Ee, kırk gün kadar burada yoktum. Ortalama kırk gündü ve bu gerçi yine de temiz hali. O önceki hallere göre, hani önceki haller dedim. Daha önceden naçizane komşularımın naçizane elleriyle <laughs> onları nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum ben komşularımın. E, attığı çöpler ve toplamışım zaten çoğu burada. Çok az böyle konserve kutusu vesaire birkaç bir şey var. Kediler için kullandım. Gerisi bahçeye atılan çöpler. E, bayağı burada birikmiş durumda duruyor. Ağır olduğu için çıkaramadım ve gördüğünüz gibi poşette zaten yırtılmış. E, işte öncekilere nazaran çok az bir çöp değil mi?
Ve benim attığım tohumlar, çiçek tohumları da çok güzel çıkmış. Akşam sehpalarımı yolmuştu buraya girip birileri. Çok üzülmüştüm, çok kızmıştım. Yeni tohum atmıştım, hepsi çıkmış. Çıkıp çıkıp büyümüşler, topraktan fırlamışlar. Evet kızım. Bonsai ağacımıza bakalım mı? Allah, minnak minikler. Nasılsın? Evet, çok güzel olduk. Hurma çekirdeğimiz de şuradan büyümüş. Düne göre biraz daha mı enleştin sanki sen? Evet kızım. Aa, hanım teyzem şu çiçeklerden istiyordu. Dur. İsminizi unutuyorum ben sizin sürekli. Niye böyle? Biraz cana geldiler. Bugün çok susuz kalmışlardı. Bayağı canlanmışlar. Evet. Bizim kızlar bunları yemeyi çok seviyor. Ya da çok sevdikleri için yiyorlar. Değil mi? Maşallah. Oy maşallah kızım. O sapık kedi gelirse onu kovala. Değil mi kızım? Kızım kavga ediyordu. Geldi o, baktım savunuyor burada, yavruları koruyor. Sultanı da kovalamış hatta pislik. O da bahçenin dışına çıkmıştı. Bizim minnak yavruyu aramaya çıktığında baktım orada, ben dedim bahçenin içinde saklanıyor ama zilli çıkmıştı. Neyse, görmüş oldular onlar da ya. Nasıl var ya, sürekli tetikte. Sürekli tetikte. Aferin kızıma. Ah, büyükçe bir poşet bulayım da şunları toplayayım. Poşetleyeyim yine. Hiç de yapasım yok. Allah da biliyor ya. Zerre çöp toplayasım yok. Kızım, şuraya bir tane kutu koysam, poşet bıraksam ha. Ağzınızla oradan oraya bir şeyler taşıyorsunuz ya, şunları toplayıp getirseniz olmaz mı? Allah'ım sen ne güzelsin ya. Gel gel senin mıncırım gel. Gel buraya. Papatya nasıl sahiplendi? Sanki kendi oğlu. Kurban olurum. Hemen önüne yatıyor bak, dur diyor, sevme. Sevme diyor, ben bakacağım bak. Evet. Ay çok sevdi ya canım benim. O da seni çok sevdi. Hemen papatyaya geldi, kokladı, süründü. Evet. Evet. Sen aslında bayağı da varsın Bıcır. Damla yanında damla kadar kaldı. Çünkü bir buçuk aylık görünümünde ama üç aylık. Hıdırellez, Hıdırellez gecesi doğduğunuz ses değil mi? Evet, Hıdırellez gecesi. Doğum yaptı papatya.
Bu bıcır daha önce doğmuştu. Çok da önce değil yani. üç aylık. Damla yalnız üç aylık gibi durmuyor maşallah. Maşallah kızıma, milyon benim kızım. <laughs> Allah. Sultan neler öğretmiş kız sana. Bu var ya bu Sultan neler neler öğretmiş benim kızıma. Sultan, Zeyno Sultan. Minnak ağacını yiyebilir miyim acaba? Şimdi minnak ağacını. Efendim kızım. Evet. Bir tane daha mı yavruşun oldu? Hı? Bir tane daha mı geldi? Evet. Bunun devamı gelir kızım, merak etme. Bu bir tane daha geldi. İki olur, üç olur, dört olur, beş olur. <laughs> Aslında alacak gelsinler. Evet. Ama mamamız yok. Mamamız çok az kalmış. Hanım teyzenin getirdiği mamalar bitiyor. Evde de kalmadı ondan. Yarana yara yarana. Evet. Ha, kumu göstermedim ben çocuğa. Gel. Gel suyunu iç de gel bakayım. Güzel bir de isim bulmamız lazım. Ne desek? Ne desek? Ne desek? Ne desek? Ne desek? Kelebekler hassas oluyor ama güçlü oluyor. Ha, kızlara verdiğim isim ama gümüş desem bizim gümüşümüz de çok hassas. Sürekli hastalanıyor. Özel bakım istiyor. Gümüş de demiyoruz. Gümüş kalkan. Yok, o da olmaz. Martı mı olsan sen? Hiç martılık bir duruşunda yok. Kılıç. Kılıç. Bay Keskin. Hakikaten ya, seni görür görmez hemen isim bulmam lazım. Hiç aklıma bile gelmedi isim vereyim falan diye. Ne diyelim sana? Bulgur. Yerim seni. Ama sadece ilk düşündüğüm, gördüğüm an Linda'ya benziyor dedim. Görünüşü ve renk olarak değil ama şirinliği, tatlılığı. Tabii Linda'nın aurası daha farklıydı. Çok çok özeldi. Özeldi benim bir tane meleğim.
İnşallah sadece hafif bir incinmedir. Fif falan değilsin. Bu geçici bir durum. Hmm, hemen böyle olumluyoruz. Değil mi? Evet. Çok tatlı ya. Kurban olurum. Kurban olurum size. Kurban olurum sizi yaradana. Kurban olurum bizi yaradan Allah'a. Evet, daha güzel oldu ya böyle. Üç tane bebe daha güzel oldu. Hepsi boy boy. Bizim Damla şimdi dışarı çıkmayı da öğrendi. İlk defa bugün dışarı çıktı. Ben bahçedeyken inşallah duvara aşıp aşıp gitmezsiniz. Daha çok erken gerçi bunun için de. Çocuk işte oyun oynuyor gidiyor. Dün şuradan düşen garibimi göremedim. Bir türlü bulamadım. Gece telefonun fenerini açıp baktım sabaha kadar ama dörde kadar falan yok. Tabii dörde kadar sabaha kadar be. Merdivenlerden düştü. Sansar mı kedi mi bir şey kovalıyordu. Sonra tekrar merdivenler çıktı. Bir daha düştü, duvardan aşağıya geldi vesaire. Üç kere düştü. Garibim. Yalnız çıktığımda göremedim dedim. Yaralan mutlaka dedim, bir hasar aldı ama göremedim, hani yerinde duruyordur dedim bahçede, yok. Ha, iyi olmasına sevindim şu açıdan. İyi olmasaydı herhalde gidemezdi ama büyük ihtimalle kaburgaları gene zedelemiştir. O sıcağı sıcağına çok da anlayamadı garibim. Fırladı gitti. Linda! Pis, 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 pis. Benim öbür kızım nerede, öbür Linda? Bizim bir sürü Lindalarımız var. Tatlı tatlı Linda'mız var. Allah'ım tipe bak ya. Kızlar nasılsınız? İyidir kuzum. Bebeleri seviyorum. El salla.
Ne o?
Bu bir telefon. <laughs>
Gel tanıştırayım seni.
Şu an YouTube canlı yayındasınız. <laughs>
Bu bir telefondur, tanıştırayım sizi.
Çok yorgun görünüyorsunuz. İşten mi geldiniz? Yorgun görünüyorsunuz. İşten mi geldiniz?
Vallahi ben de. Yok vallahi. Yorulmuşuz bayağı böyle. İsmi ne YouTube kanalı?
Ay çok uzun şimdi söyleyeyim. Gök Ada Kızı. <laughs>
Girer bakardım.
Sonra bakarsınız. Ben buradayım nasıl olsa. Hoş geldin. Hoş geldin kızım. Sen mama yedin mi? Sen sanki yemedin mama. <laughs> Gel. Gel. Kucuma alayım mı minicik? Oo mini. Hmm. Ay, evet. Hmm. Hemen miu. Hemen miu.
Allah'ım her yerim ot oldu üstüme hemen. Hemen burada bizim yoğurt otu muydu? Yoğurt otumuz var. Biraz ısırganı andıran bir dokusu var bana göre. Hemen yapışıyor. Yanından geçme, direkt yapışıyor. Değil mi? Yoğurt otu muydu o? Bunlar da hemen yapışıyorlar direkt. Evet, nerede öbürleri? Öbür otlar nerede kızım? Ot deme dermiş bana şimdi. Bana ot deme. Ben güzel bir bitki. İyisiniz, iyi. Sevindim. Siz böyle görünce. Ha, hemen. Hemen çık. Ama rahat bırak onu. Ama dokunma ona bak. Görüyorum. Papatya. Papatya. Kızım. Lütfen. Opera oldu ya bak, tüyleri de uzamış orada hafif bir çizgi halinde belli. Tıraşlanan yere. Ama lütfen kızım, yazık o da yesin yemeğini hadi. Evet haklısın. Arada geliyor ama minnacık dokunuyor. Yavrulara o da öğrenmeleri lazım yani, kız vurmuyor öyle. Biliyorsunuz siz kediler isterseniz parçalarsınız sesi bak. Ama seninle gurur duyuyorum. Ya sen ne kadar tatlısın. <laughs> Geri geri gidip inmelere bak. Seninle gurur duyuyorum kızım. Yavrularını koruyorsun. Aferin kızıma. Hele de o manyak kedi geldiğinde gördün nasıl savunduğunu. Nasıl yavruları korudun, savundun. Bir de kızım o mamayı da yemedi. Siz yediniz ama ayrıyeten veremedim ben ona. Yesin, yazık günah kızım benim. Ergen kediye dönmüş, zayıflamış. Bizim güzel oğlumuz. Yeni bebeğimiz. Hoş. Annen de gelmiyor ama bak. Sesimi duyar duymaz gelirdi o. İnşallah bir şey olmamıştır. Buradaki tek güzel yer bence burası. Çiçeklerimin olduğu yer. Hem böyle çiçekler hem de böyle çiçekler. <laughs> Allah'ım yerinde durmuyor. Gel buraya gel, mıncırayım seni biraz. Sen ne tatlı eti pufsun ya. Sen ne tatlı bir eti pufsun ya. Seni seviyorum. Doydun mu kızım? Doydun mu?
Az ve öz yeriz kıvamındadır benim kızım da. Evet kızım. Tamam, bahçeye çok kedi bırakmayabilirsin, istemiyorsun. Bahçede olmasın diyorsun, yavrular var diyorsun. Ama bak duvara çıktıklarında kızlara dokunma, değil mi? Zaten çoğu da yok ortalıkta. Erkek kediler istediğin gibi kovalayabilirsin, parçalayabilirsin, hiç sorun değil. Gebert direkt onları. Sincap gibi şuraya bak, tiplere bak. Hmm. Şunlara, ha şurada kirlendi diye dökmüş müydüm? Bak dünden kalan mamaları karıncalar götürüyor. Akıllı böcekler. Nasıl mutlu oldu? Hepimiz mutlu olduk. İyi ki aldık seni buraya. Allah'ım ya, ne kadar tatlı. Saf dirik. <laughs> Saf oğlan. Birileri coşmuş. Evet, daha çok uykusuz kalacaksın kızım benim. Sürekli tetikte benim kızım. Anneliğin en önemli yanı galiba yavruları korumak. Çok yalayıp temizleyip belki emzirmedir ama <laughs> koruma konusunda çok hassas. Bu konuda anasını çekmiş. Mercimek nasıl cırlıyordu. Aman Allah'ım, gelen kedileri. Ve erkek kediler. Benim kızım da öyle. Maşallah kızım. Ne yapıyor çocuklar kızım? Çocuklar da yavru kediler gibiler. Alayım mı kızım? Dur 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 alayım. Düşmesin. Oy. Evet. Evet. Neredesin? Ne? Gel tamam, yeni mama getireceğim buraya. Ah. Yalnız burada Cemrem getirmişti o mercimekleri. Bayılıyorlar. O mercimeği yaptığımda sadece ekmek batırıp versem saldırıyorlar. Sanki et suyu gibi. Halbuki alakası yok. Mercimek. Bu sefer pirinç kattım yine biraz. Bazen pirinçsiz yapıyorum. Mercimek, pirinç, tuz, kekik, su. Budur malzeme. Başka bir şey yok.
Minicik de sıvı yağ ya da zeytinyağı. Tabii başka bir şey de yoktu. Bayılıyorlar. Ne yaptık bunun içine kepek ekmeği hele bir de. Oy oy. Bir kutuda konserve katarmışız. Mis. Bu ilk, ilk mi oldu kızım bu? Biz daha önce mercimeğe katmış mıydık konserve? Bu ilk oldu. <laughs> Çok seviyorlar. Cemre, bunu izlersen bize aynı mercimeklerden getir. Bebiş ağlıyor. Oy yavrum benim ya. Üst katta bebişte. Ben yavaştan toparlanıp gideyim değil mi kızım? Size mama hazırlayayım biraz daha. Biraz daha kuru mama ıslatayım. Yalnız mamamız çok az. Mama almak lazım. Bu tarafı desteklemek lazım. Mamalarla orada da var bebişler, burada da. Allah hanım teyzemiz sağ olsun. Bir buçuk iki aydır ondan mama alıp ondan geçiniyoruz. Değil mi kuzu? Kızımla özel ilgilenemedim. Özür dilerim. Seni seviyorum. Nasıl derin derin bakıyorum gözlerimin dibine. Sapık işte, sapık bu. Seni parçalamak istiyorum aslında ama neyse. Elimi kaldırmadan gidiyorsun zaten. Vallahi beynini dağıtmak istiyorum ben o kedinin. Kendi kendine dağılsın mümkünse. Bizden uzakta. Kızım onu, onu gebert yani, gebertebilirsin, parçalayabilirsin. O kedi sapık. Kızlar. Birinin onu ortadan <laughs> kaldırması lazım. Bak orada. Vallahi parçalayasım geliyor bu kediyi gördüğümde. Öldürmek istiyorum. İlk defa bir kediyi öldürmek istedim. Her şeyin bir ilki varmış. Geri zekalı ya. Bir de yavruların. Tövbe yarabbim alemin. Geliyor bir de yavrulara zarar vermeye çalışıyor. Gel gel sen buraya gel, papatya seni parçalasın. Biliyor bak duvara atlayıp şimdi çıkamayacağım. O yüzden orada bekliyor. Allah'ım. Papatya izin vermez ki. Parçalar onu, parçalar. Değil mi? Oy. Evet. Gel kızım. Evet. Ay. Yavaş kızlar, yavaş. Hiçbir yavruya da bir şey demiyor. Hey, on tane gelsin, üzerine on tane daha gelsin. Ama kırk tanesine de hiç itiraz etmiyor kızım.
Yüreği güzel. Evet.